Bizlere Aktif Portföy Araştırma Müdür Yardımcısı Ahmet Deniz Yağbasan eşlik ediyor. Deniz, günaydın, hoş geldin yayına.
Günaydın, hoş bulduk Meryem, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ederiz. Haliyle gündemimiz Birleşmiş Milletler, Amerika'daki açıklamalar olmaya devam ediyor. Ee, biraz daha piyasa odaklı yaklaşmak gerekirse genel anlamıyla bu konuyu nasıl yorumluyorsun onu da ele alalım. Ama piyasa üzerinden de konuşmak gerekirse gözler sanki yarın Trump ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Beyaz Saray'daki görüşmesinde, buradaki açıklamalarında olacak gibi ifade ediliyor. Hatta haftanın ilk işlem gününde bunun da borsaya alımlar getirdiği ifade edilmişti. Öyleyse neden acaba dün düştü? Sen nasıl değerlendiriyorsun bu gündemi ve fiyatlamayı?
Evet, e, aslında dünkü as- basın açıklamalarından biraz daha yola çıkabiliriz. E, Erdoğan tabii ki bizim için e, gayet güzel bir toplantı geçtiğini söyledi ama Trump tarafı e, özellikle yapılan e, Trump'ın konuşmalarına değindiğimiz zaman Trump daha çok işte kendi şovunu yapmış gibi biraz daha. İşte bu kadar savaşı sonlandırdım. İşte Biden döneminde ekonomi böyleydi. İşte ben bu hale getirdim. İşte göçmenlerin sonunu getirdim. Bu dönemde Avrupa sıkıntıda. E, ya burada e, o tarafa geldiğimiz zaman da aslında Filistin konusuna geldiğimiz zaman da işte birçok ülke tanımaya başladı. Onlar için bir ödüldür. İşte rehineler konusu değinildi. Yani Trump'ın ağzından başka e, bu konuyla ilgili bir açıklama görmedik. E, onun dışında daha çok Trump'ın işte Biden döneminde neler kötüydü, kendi döneminde neler iyi e, ve buna ilişkin biraz daha detaylardan yola çıktığını gördük. E, somut adımın e, atıldığını e, sanmıyorum. Yani tabii ki detaylara bakacağız. Bu basın açıklamalarıyla özgü bir şey ama bu tabii ki piyasalar için bir negatif gelişmelerden bir tanesi. Bunun beraberinde tabii e, sadece küresel tarafta Birleşmiş Milletler oturumu değil, e, yarın Erdoğan'la e, Trump arasında gerçekleşecek görüşme de bizler için çok önemli olacak. E, burada özellikle e, şunu son dönemde takip ediyoruz ki özellikle A B D ile Türkiye arasındaki ilişkilerde bir e, krize neden olmuş e, işte Halkbank davasıdır veya F otuz beş, F on altı sürecidir. E, bu tür şirketlerde biz hafta başından beri önemli oranda bir yükseliş ivmesi gördük. Tabii ki yarın herkes bu olayların acaba e, somut bir e, gerçekleşmeye dayanıp dayanmayacağını merak edecek. Ve bunun beraberinde tabii şu anda da e, birçok e, yerde söylenen, hatta dün de e, Türk Hava Yolları tarafından yapılan açıklamada işte Boeing siparişine ilişkin bir süreç var ki bunları yakından takip ediyor olacağız. Tabii yarın bizim için e, oldukça heyecanlı, oldukça kritik bir gün. Hangi haber başlıkları gelecek? Bu Borsa İstanbul tarafında olumlu bir süreç olacak mı? Daha çok bunlara değindiğimiz bir günü takip ediyor olacağız. E, bence somut adımlarda geleceğini e, düşünüyorum ben. Tabii beklenti nedenli e, somut adım gelmesinde ne gelirse piyasa bunu kabullenir. Orası biraz daha bizler için soru işareti olacaktır. Ama bu görüşmenin yapılıyor olması bile birçok sorunun önüne geçmesi açısından oldukça kritik bir gelişme diyebiliriz. Şimdi Şöyle bir durum da var. Tabii Borsa İstanbul diyoruz. Dün biraz daha satış baskısı diyoruz. E, pazartesi günü önemli bir e, gap'li açılış tabii yukarı yönde hareketlenmede bulunmuştuk. Tabii e, salı gününe geldiğimiz zaman e, hem A B B yani Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne yapılan e, operasyonlar biraz daha Borsa İstanbul tarafından risk algısının düşmesine neden oldu. Biz bu taraftan biraz daha baskılanmaydık. Aynı zamanda gap boşluğunun kapandığını da gördük. E, bu tabii ki Borsa İstanbul açısından on bir bin beş yüz otuzlu seviyelerden geri çekilmeyi net bir şekilde gösterdi. Akşam gece seansına baktığımız zaman da e, sınırlı bir pozitif yönlü ivmelenme var. E, bugün açılışı pozitif yönde yapabiliriz. E, ama tabii ki e, satışların devamının gelmesi muhtemel olarak da değerlendirmekte fayda var. Büyük ihtimalle gözler yarın gerçekleşecek. E, Erdoğan-Trump görüşmesinde olacak ki yarın da Perşembe günde biraz daha risk algısının yüksek olduğunu, hatta bugün kapanış itibariyle kapanışa doğru bile e, alımların gerçekleşme ihtimalini e, göz ardı edemeyiz. Bu bizim için önemli bir senaryolardan bir tanesi. Şimdi evet, kısa vadeli özellikle iki üç günlük projeksiyonumuz böyle. E, orta uzun vadeli senaryoya geldiğimiz zaman ise Borsa İstanbul tarafına biz artık e, önemli bir yükseliş eşiğine gittik. Bundan yaklaşık üç ay önce biz sekiz bin beş yüz seviyeleri destek noktası olarak konuşurken, dokuz binleri direnç noktası olarak konuşurken artık on bir bin beş yüz seviyelerine geldik. Kısa bir zaman içerisinde iki bin puandan e, yuka-, yüksek bir e, hareket gördüğümüzü söyleyebilirim. Yani bunun aslında e, geçtiğimiz dönemde bir anda hızlı bir şekilde gerçekleşebileceğini getiriyorduk. Hatta bunun örneği olarak da Mart ayı öncesindeki işte Borsa İstanbul'un faiz indirim süreciyle başlayan bir yükseliş ivmesi var. E, bir anda kendimizi on bir bin üç yüz seviyelerinde görmüştük. Yine aynı şekilde bir anda kendimizi on bir bin beş yüz seviyelerinde gördük. Evet, e, geri çekilmeler olabilir mi? Olabilir. E, jeopolitik hem de e, baktığımız zaman içeride yaşanan gelişmeler Borsa İstanbul'daki risk iştahını maalesef negatif yönde etkiliyor. Ama bizim biraz daha burada odaklanmamız gereken nokta, biz geri çekilmelerde hangi şirketleri alıyoruz, hangi şirketlerde maliyetlenme yapıyoruz? E, burası biraz daha önemli. Tabii ki bu diyeceklerim de orta ve uzun vadeli yatırımcılar için geçerli. Çünkü baktığımız zaman iki bin yirmi beş yılı senaryosunda hala faiz indirim döngüsü var. iki bin yirmi altı yılında da keza bu faiz indirim döngüsü daha yüksek montanlı bir şekilde gerçekleşmeye devam edecek. Şimdi ana hikaye faiz indirimi olduğu sürece ve şirketler konkordato talepleri bu kadar arttığı sürece tabii ki faiz indirim süreci şirketler için oldukça pozitif yansımasını beraberinde getirecektir. En nihayetinde tabii ki daha uygun e, borçlanma, en azından finansal borcu varsa daha uygun bir faizle yapılandırma, daha düşük bir net borç, daha düşük bir faiz ödemesi ve net nakit pozisyondaki şirketler için de daha artık e, ihtiyaçlarını krediyle karşılayıp daha büyük yatırımlar yapabilmek için bir sebep olabilir. Tabii yani sadece bu yatırım sorusu, konusu da değil. Ya para piyasası fonlarında biriken para artık devasa bir boyuta ulaştı. Keza altın tarafında da öyle. Ve bu tür e, yatırım araçlarında özellikle para piyasasında artık yüksek getirilerin sonuna geldik ki burada aslında yavaş yavaş para çıkışlarını görmeye başladık bile. Tabii ki bu iki tarafa yayılacak. Hatta belki de üç altını da artık bence çok primlendiğini düşünüyorum. Bu saatten sonra girmenin riskli olabileceği kanaatindeyim. Ya gayrimenkul veya araç alımlarına ya da Borsa İstanbul gibi araçlara, e, yatırım araçlarına, ev gibi yatırım araçlarına gibi farklı yatırım enstrümanları denilebilir ki bunda biz aslında e, iki bin yirmi beş için çok geç kaldık. Maalesef e, iki bin yirmi beş yılının başında yapmış olduğumuz projeksiyonda biz bu süreci beş altı ay önce çoktan yaşıyor olmamız gerekiyordu. Ama geldiğimiz noktada artık bu durum iki bin yirmi altı yılına sarkmış durumdaki en azından iki bin yirmi altı yılından daha da ertelenmez boyutundayız. Zaten seninle de konuştuğumuz, sürekli olarak da altını çizdiğim bir şey var. Eğer Borsa İstanbul tarafında ve Türkiye'de jeopolitik anlamda her şey yolunda giderse, yani ben Borsa İstanbul'da dolar bazlı kazançların iki bin yirmi altı iki bin yirmi yedi yılında da devam etmesini bekliyorum. E, çünkü yani çok ciddi bir potansiyel barındırdığımızda e, söyleyebilirim. Hem şirketler neticesinde hem de tabii ki kendi çarpanlar, gelişmekte olan ülke piyasalarına göre durumun böyle olduğunun altını çizmekte fayda var Meryem.
Şu an ana katalizör A B D ve Türkiye ilişkileri diyebilir miyiz Deniz? Yani sence neye odaklanacak piyasa kısa vadede ve oradan sonrasında?
Evet, kısa vadede tam anlamıyla bizim beklentimiz o. Yani şu anda neye odaklandık? Yarınki görüşmeye odaklandık. Bugünkü gelişmeler bizi çok daha fazla pozisyonlarımızı değiştirmeye etkilenmiyor. Ama yarın Erdoğan'la Trump arasında e, gelebilecek açıklamalar, özellikle buradaki ince mesajları takip ediyor olacağız. Eğer olumlu yönde sinyaller gelirse, özellikle mesela savunma sanayine yönelik, işte o zaman e, tekrardan bir savunma sanayide pozisyon arttırımına gidilebilir. Veya havacılık sektöründe işte normalde büyük montanlı siparişlerde e, en azından geçtiğimiz dönemde biz aynısını böyle büyük montanlı siparişi Pegasus'ta görmüştük. Fazla da yatırım harcamalarının yüksek olacağından dolayı fazla da aslında e, olumlu fiyatlama göremiyoruz. Ama tabii ki bu da gelecek iki bin, Türk Hava Yolları'nın iki bin otuz üç vizyonu için çok önemli çerçevelerden bir tanesi. Keza tabii ki Türk, Türkiye'deki havacılık sektörü için de aynı şekilde diyebilirim. E, bu tarafı nitelendirmekte fayda var. Yine F otuz beş tabii ki F on altı gelişmesi, Halkbank davasındaki kriz. Bunların hepsi önemli. Tabii ki Halkbank davasındaki kriz sadece Halkbank'ı değil, aynı zamanda bankacılık sektörünü de ilgilendiriyor. Ve bütün bu krizin çözülmesi aslında A B D ile Türkiye arasındaki ilişkilerin gayet şeffaf bir zemine yansıması bir nebze olsun bütün Borsa İstanbul'u ilgilendirdiğini söyleyebilirim ki bu da tabii ki kısa vadede özellikle iki üç günlük senaryoda en önemli gelişmeler arasında takip edebileceğimiz senaryo. Orta ve uzun vadede ise az önce söylediğim gibi daha çok e, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz indirimi, enflasyondaki gidişat ve tabii ki e, biraz daha Borsa İstanbul'daki yukarı yönlü ivmelenme diyebiliriz Meryem.
Deniz, çok teşekkür ediyorum katılımın ve kıymetli yorumların için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.